Araç Broadway. <clears throat> Bakın buraya yağlanma olmuş şu şekilde. Araç sürekli gaz verdiği zaman, yani stop halinde de sürekli gaz verdiği zaman burayı böyle yağlandırır. Bunun sebebi de kesiciler bozuk olabilir. Gaz kesicileri ya da bunun içinde diyafram var. Diyaframı yırtılmış, patlamıştır. Bundan dolayı sürekli gaz veriyor araba. Zaten yakıtın çokluğuyla da alakalı şikayet var. Şimdi bunu söküp beraber bakacağız. Gazla alakalı bir işlem yapacağımız zaman tüp tankının üzerindeki şu vanayı kapatıyoruz. Bu şekilde. Vanayı kapattıktan sonra şu rekoru açıyoruz. Buradan az bir tesisattaki son gaz çıkacak. Bunu ayırdıktan sonra şöyle sırayla diğer bağlantıları açıyoruz. Şu somunu gevşettikten sonra, yerinden aldıktan sonra beynimizi çıkarıyoruz. Şimdi bakacağız içinde ne var ne yok. Şu vidalarını çıkartıyoruz şöyle. Şimdi bu diyaframa baktığımızda şuralarında şöyle bir yırtık bekliyoruz. O yok. Ama bakın şurada şöyle göstereceğim. Civataların oturduğu yerde bakın şuralar yırtılmış. Burada var. Şurada var. Bu da yırtık. Bu da yırtık. Buralardan gaz kaçağı yapıyor araba. Bakın şunun şurası şuraya şöyle yandan geçiyor. Biz gaz verdikçe bu böyle sürekli çalışa çalışa. Tabi bu da elastik özelliğini zamanla kaybettiği için buralarından, köşelerinden bırakıyor, yırtılıyor ve araba gaz kokmaya, çekişten düşmeye, çok yakmaya başlıyor. Bunun diyaframını değiştireceğiz şimdi. Şu diyaframı takacağım. Bu sağlam. Diğer eski beyin şu su bağlantı yerlerine bakın böyle bant, silikon falan bir şeyler yapılmış. Beynin durumu da çok iyi değil diğer yerleri. Onun için ben de yine çıkma temiz bir beyin var. Atiker'in bunu takacağım. Şu şekilde deliğine geldikten sonra kapağını şu şekilde kapatacağız üzerine. Şimdi şu tekrar gaz bağlantılarını yapıyorum. Buradan beyni arabaya sabitledim. Gaz bağlantısını yapıyorum. Sonra su bağlantıları. Şuradaki gazını bağlayacağım. Ondan sonra marşa basıp gaz ayarını yapacağız. Beynimizi kurtarmış olduk yani. Şimdi gaz kaçağı var mı diye köpükle kontrol ediyoruz şöyle. Bakın burada yok. Şuraya bakacağız.
Burada da yok. Gaz kaçağı. Şuraya bakabiliriz. Burada da yok. Şuralarda zaten yoktu. Gaz kaçağı yok. Şimdi gaz ayarını yapacağız. Araba fan da açtı. Fan açmadan gaz ayarı yapılmaz. Şimdi yapacağız gaz ayarını. Gaz ayarını yaparken şuradaki civatayı sonuna kadar sıkıyoruz. Sonra gaz verirken araba şöyle bir istop edecek gibi olup sonradan gaz yediği zaman o vidayı açıyoruz. Böyle gazı verir vermez en rahat aldığı arada bırakıyoruz. Çok açtığımız zaman yine bayılır. Fazla gaz verdiği için zengin karışım olur. Yine bayılır. O bir bayılıp sonradan gaz yeme olayı olmadığı en rahat noktada bırakıyoruz buradaki civatayı. Sonra şuradan rolantısını ayarlıyoruz. Araba düzenli çalıştıktan sonra en son buradan yine içeriden 3000 devirde sabit gaz vereceğiz. Ya da ben buradan şöyle çekip elimle gaz veriyorum. Gazla oynanmadan sabit. Burayı kısıyoruz. Kıstıkça araba gaz yiyorsa burayı oynamadan elimizde tekrar bayılmaya başladığı noktaya geldi. Şu şekilde diyelim ki bayılmaya başladığı noktaya geldi. Yarım tur ya da bir tur açıp bırakıyoruz. Yani yarım tur bıraktığınızda biraz ekonomik olur. Bir tur açtığınızda araba güzel çeker. Hafif de yani çok da yakmaz. Yakıtı da düzgün, yine sıkıntı olmaz. Gaz ayarını da böyle yapıyoruz. Yani bir elimle çekip bir elimle yapamıyorum. Göstermek isterdim size ama dediğim gibi şuradan gazı şöyle sabit veriyoruz. Mesela böyle gazdayken buradan kısıyoruz. Tam bayıldı, bayılmaya başladığı yerde açıyoruz. Diğer tarafı da yine eğer bazı arabalarda tek vana olur. Tek vana olduğunda işlem daha kolay. Çift olduğunda önce bunu ayarlıyoruz. Sonra bunu da yine böyle kısıyoruz kısıyoruz. Bayılmaya başladığı yerde açıyoruz. Şu an bunlar sonuna kadar açık. Dediğim işlemi yaptım. Gaz ayarını. Ben biraz bu iyi çeksin istedik. Hafif gaz ayarı açık. Bu işlemde bu kadar. Gaz kaçağı, su kaçağı da yok. Herkese iyi günler dilerim.